Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz Joker Sadık Dost çıkarmak ama benim hesabımdan değil. Çünkü o %4 şansla çıkıyor ve benim bütün elmaslarım bitebilir. Hatta yetmeyebilir. Ve yeni bir güncelleme geldi. <coughs> Sadece öksürüyorum ve o ev bende var. O yüzden 400 elmas nedir? Neyse, eskiden vermişim de vermek zorunda değilim. Şimdi ben çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Ne çekiliş göstereceğim. Hatta şu iki ay tavşanından 3 kişiye vereceğim. Bu videoya like atmak, abone olmak, Uni'den beni takip etmek, yoruma adınızı ve kodunuzu yazmak. Benim Uni bu. Gösteriyorum hemen. Uni bu, numara 371 96. Adım da bu arkadaşlar. Şimdi yeni hesap açıp bakayım. Joker Sadık Dost çıkartabilecek miyiz? Çıkartamasam da ben bir sürü hesap açıp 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 hesap açıp <coughs> hesap açıp çıkartacağım. Ama size oraya göstermeyeceğim. O zaman videomuza hemen geçiyoruz. Şimdi hesabımızdan çıkıyoruz. Benim hesabım kayıtlı olduğu için çıkıyorum. Şimdi yeni oyuncu diyeyim. Sesi biraz açacağım. Sesi çok kısmışım. Zaten sesi yok mu? Ben oyundan sesi kısmışım. Önce yeni bir yerden bas, kabul et ve devam et, bas. Karakterimizi yapsak mı? Arkadaşlar bence Joker Sadık Dost çıkarsa yaparım. İlk önce başta böyle olsun. Bir dakika geliyorum. Geri geldim, bakayım arkadaşlar. Joker Sadık Dost çıkacak mı? Neden böyle konuştuğumu bilmiyorum. Pet yuvaları nerede? Şöyle bakayım. En iyisi, en iyisi. En iyisi, en iyisi, en iyisi. <coughs> Ay. Pet yuvası yok. Pet yuvası, pet. Ha, bu ama bu da nasıl görmedim? Ay, Joker Sadık Dost. Aya Doğan da, Aya Doğan çıkmasın. Hadi belki Joker Sadık Dost çıkar arkadaşlar, değil mi? Yani bir pet almadım ben. Teyzendik mi yoksa? Almışız, 29 elmasımız gidiyor. Güzel pet mi çıkıyor? Joker Sadık Dost.
En kötü pet mi çıktı ya? Ay bir de başarıyor. Arkadaşlar ben bu Joker sadık dostu yapıp gidiyorum. Arkadaşlar var ya nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Tekrar yeni hesap açacağım. Büyük ihtimalle. Ben arkadaşlar çıkacak mı çıkmayacak mı yapıp geleceğim. Tabii 100 kere de denemiş olabilirim. Arkadaşlar şükür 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 35. denemede çıktı. Artık ben sinirden yere dövdüm yastık ya. Ve Joker <coughs> özür dilerim burada. Joker sadık dostumuz çıktı. Bunu ne seviyorsunuz ya? Buna karşı tek veren var. Pardon da var mısınız? Ne öyle demeyeyim. Belki Joker sadık dost daha da yaşlı. Bana çıktı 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 çıktı. Emince beyni beğeniyor. Joker sadık dosta karşı yok. Yani şey verecek var mı? Neydi? Tek iki tek iki çok isterim. Arabamın inşallah birisi bana tek iki verir. Eğer kimse takas etmek istemezse ben veya beğenmezsem takası reddedeceğim ve kendi hesabımdan tek iki de alabilirim. Arkadaşlar burada en sevdiğim pet hayaletçi oyuncak bebeği. Yeni hesap açabilirim. Onu istiyorsanız 3 like olsun. Sizi çok soramayacağım. <coughs> Joker sadık dost insan olsaydı nasıl olsun oyunu ona bakıyoruz. Joker sadık dost bence arkadaşlar erkek oyundu. Ya erkek şuna benziyor yüzü biraz. Ama biraz da güzel olsun. Ona çok benziyor. Buna hiç benzemiyor. Joker sadık dostun mavi oyundu. Şu mavi. Ya sarı mı oyundu? Bir dakika bakacağım bir. Ten renginde mavi. Yüzü mavi. Mavi ise yüzü tamam, yüzünü mavi yapmak zorundayız. Neyse mavi de olur. Bence yüzü böyle oluyordu. Saç, saçı, saç, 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 saç böyle yapabilir miydi?
Aa. Aa, çok güzel saçlar gelmiş. Bende bundan yok. Aa, bunu da yeni gördüm. Ama bu saç olabilirdi. Ama biz kendi tarzımıza göre yapalım. Ben şunu açık mavi yapacağım. Ten rengimiz. Oh, çok güzel. At at at. İyi. Çok çirkin. Bu mu giyse? Yok. Erkek erkek. Ya erkek ya çok az bir şey var. Şunlar ne kadar? 2, 4 artı eşya geliyor. Bu kız şeyi mi erkek şeyi mi? Forma seçeyim. Forma erkektir. Ama şunu seçeceğim. İlk baştaki bunu muydu bu? Hangisiydi? <coughs> Arkadaşlar ben öksürmeye başladım da özür dileyim. O yüzden sesi kısın. Aman tanrım. Böyle pantolona benzeyen bir şey. Aa, aa, aa. Ya parayı mı bu gerçekten mi? Bu da kıza benziyor. Ya erkek için şey yok, ağaç yok erkek için. Bütün erkek için. Aa, bu nedir? Ay bu güzel. Ya bu da çok çirkin ya. Boyu uyumuyordu. Neyse uyumuyor olmasını istiyorsak admin iyi. Ama admini hayır, inek topuzuna benziyor bu ya. İneğe benziyor. Neyse. Eldivenimiz olsun mu? Daha çok malzeme kazanmak için olsun. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Çok öksürüyorum nedense. Yok. Kırmızı da olabilir. Ha böyle. Böyle de olur. Gözlük ister miyiz? Ben isteyim. Kendi karakterime göre oluşturuyorum şu anda. PK XD'de. Ya çirkin derseniz çirkin. 19 bin ver ya bana ne?
Ay Joker Sadık dostumuza bak. Büyütsek mi? Büyütmeye çalışacağım. İkinci seviyeye atladık. İkinci seviyeye atladık. Çok mutluyum ben. Dostum mü? 3 yaşım taze olsun. Ya bunu 5 dakikada zaten şey yapabiliyorsunuz. Sadık dost takas etmek istiyoruz. What? Heh. Şimdi tabii ki seviye atlamanızın neredeyse en kolay yöntemi. <coughs> Bir de seviye atlamanızın en kolay yöntemi şeydir. Ev satın almaktır. 2 tane, 3 tane. Ay. Maşallah. Ben de su içebileyim değil mi arkadaşlar? Admin. Admin. Ay bu evde. Bu ev ne uyuyor acaba? Sapık admin. Sapık demez de ona. İşte. Ya abi tavsiye edeyim de dış görünüşünü değiştirirseniz sevineyim. İki tane ev yeter çünkü bize para kalmaz. Üçüncü seviye olduk bir. Yani ne kadar basit. İki elmas geldi. İki eşya. Bir ev satın al. Yani baksanıza. Dört elmas. Yani. Şimdi Joker Sadık Dost'a hiçbir şeye yakışmaz. Ama yine de bir şey yer takacağız. İşte. Ah ev. Joker Sadık Dost gözü var. Ay çok çok berbat. Berbatımız. Ah inek. İnek. İnek Joker Sadık Dost. Evet inek. Oha yemeyeyim ben. Yemeyeyim yoksa. 2000'de bak 500 TL'de kazandım arkadaşlar. 2 tane eşya da getirdim. Ne kadar zekiyim. Ne kadar da komik. Oha yiyeyim ben.
Arkadaşlar böyle video gelmesini istiyorsanız like atın. Bir de like atabilirsiniz çünkü çekiliş yapıyorum. Çekilişin şartları abone olmak, bu videoya like atmak, beni Uni'den takip etmek, isim kodunuzu ve isminiz, PK XD'de isminizi, kodunuzu yazmak ve katılıyorum yazıp bütün şartları yaptım yazın. O zaman ben anlayayım ki siz yapmışsınız. Öbür şey ne olsun? Bir de şey kaymak kayacaksınız yani. Ben zaten hep yapacağım. Yapmaya çalışacağım. Neyse. 4. seviye olduk. Şimdi günlük yap, şey yap, şey yap, şey yap. Şey yap. Neyse bundan bakmak zorundayım. Sadık dost tamam. Evindeki bir 5 yaşam tarzı. 5 yaşam tarzı bir de ev arayayım. <coughs> O zaman biter. Bir tane ev arayayım. Ay kokuyor ev mi? Hayır. Şey ev vardı bu. Tamam. Bu ev değil de laboratuvar evi vardı. Neyse onu kandırmışlar. Bir ev 4 elmas. Acı bir kazıklama çek. Şimdi ne yapıyorduk? Heh. Yaşam tarzı. A, I. Ben üstünü kaydedeyim. Kaydet. Tamam. 2020'den önce. Dünyanın en güzel kombini. Kesinlikle erkek. Böyle olsun. Başında oturan kız. Bir buraya yapıyor. Tek başına oturan kız. Bir bana bakar mısın? Ay aman tanrım. Gel hoş. Ay çok yakıştı. Dans etmez mi? Hayal mi? Kadın dünya kaş geldi. Tutayım da tutmayayım da. Ay şu Joker Sadık Dosta acı çekmesinden kurtarayım ya. Bunu ben çıkardım. Ah. Aman tanrım. Admin?
<coughs> Puh, ah. Tamam. Viv viv viv. Hadi saçını boyatacağım. Bu burada arkadaşlar şeyi söylüyor. Yani sürpriz kutuyu sadece robotta yok. O kadarını söylüyor. Sürpriz kutuyu söyleyeyim. Öbür videoda yani bir gün söyleyeyim. Dans etmez. Evet. Tilki kiti isteyeceğim sadece. Öf, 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 öf. Kaç dakika olmuş? 15. Arkadaşlar ben bunu çıkarsaya kadar öldüm bittim. Arkadaşlar şimdi buraya kadar mı olsun? Saçını da boyatacağım. Uf. Ama mavi olsun. Biraz güzel mavi. Yok ya, bizimki daha mavi. Evet. Bizimki daha mavi. Neyse tilki kiti. Buraya tilki kiti yazayım da. Bakın hiçbir şey yok. Tilki Tilki kiti. Tamam, tilki kiti yazdım. Ha, şunu şuradan. <coughs> Gelmişsiniz beyefendi. Buraya tilkisini alsam. <coughs> Tilki kitisi. <coughs> Tilki kitisi asla ama asla ama asla ama asla şeyde bulamazsınız. Neydi o? Pet takas şeyde bulamazsınız. Partide 100 tane koyarlar önüne. Buna bir giden var mı? Oha, buna giden var. Ama doğru ya. Belki zengin değil mi yani? Hayır. Yeter be. Ay yeter, Pony'ye geldik. Oha, herkes bir partiye gidiyor. Yok artık. Bir parti. Oha, ben bu Zeynep'i gördüm. Şimdi buna bassa buna da gitmeyecek. Lan da büyüyorum acaba? Büyücü müyüm acaba? Hiçbir partiye mi gitmez ya?
Bakayım tilki kiti var mı? Şimdi bir kişi vardır. Ay, iki kişi vardır. O da ben ve o O adam mı? İnsan mı? Köpek mi? Pis. Beyaz altın. Aa, köpek kiti. Bebeğim bayım. Bayım. Uyku. Uyku mu? Öykü. Aa, joker sadık dost istiyor. Herhangi bir kart seç. Oha! Gökkuşağı. Bir dakika. Bana. Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin aşk olsun? Fatih Çöktü. Kıyafet tek boynuz. Jaybon. Mavi kirpi. Kesinlikle hayır. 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 Partici dual herkeste var. Neden mi? Yok çık. Huysuz ayıcık mı? Arkadaşlar. Bir dakika. Ben hemen geliyorum. Aa, bebek. Bir dakika, bir dakika. Adımı değiştireceğim. Ay, hesabı kaydetmeyeceğim. Daş. Hayır. Sese gel. Sese. Sese yazayım be. Bana ne. Ay hemen, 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 hemen. Ya huysuz teyze misin sen? Boto. Boto verirse ben arkadaşım. Bu da bu. <coughs> Soyun değil mi? Dayı dayı dayı. Neyse arkadaşlar, ben bunun sesini kısıyorum.
Numaram kaç? Bakayım. Ya benim adım Sese. Sese koydum ben. Gördünüz Sese. S. S. 88 88 93 27 93 27. 0 gün önce aktif değildi. Ya söyleme. Ya söyleme gözlerime bak. Görüyor. Hadi gel arkadaşlık. Gelmedi ya. Canlı yayın yapıyorum. Aynen. Aynen. Biz kötüyüz aynen. Ya boto gitmesin boto boto boto. Gitmesin boto. Sesini ziyaret ettiğim. Ya, boto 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 boto. Ah! Boto. Lütfen. Tilki gitti mi? Ay tilki gitti. Et ziyareti. Bu artık çevrim içi değil mi? Ne? Arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Görmüyoruz. Ayağı ve de ayağı gördüm. Herkes ayağı oldum çok. Her zaman GG. Bir dakika bu partiden çıkacağım. Ondan sonra bakayım gelebilecek mi? Mi. Şimdi gel. Nasıl çevrimiçi değil? Partiye mi gidiyoruz? Ben neyse. Çevrim içiyim ben. Ya of, botuyu kaçırdık ne güzel ya. Of. Neyse kendi hesabımdan tekrar çıkacağım. <coughs> Hayaletli oyuncak bebek bende var arkadaşlar. Şu tavşanı da bende var. Tilki kitiye karşı nefesi beye. Bu özel bir şey. Ulala. Kötü bakış. Dı dı dı. Tilki kiti mi? Huysuz oyuncağı bir kere kimse tilki kiti vermez.
Ya kimse vermez. Biraz çekici mi olacak bu günce? Neyse arkadaşlar. Galiba olmayacak. Ben şova attım galiba. Aa, tiki kiti. Tiki kiti. Yapamam. Oo, kıyamıyor. Paylaşımcı ayıcık bende var. Bende var, bende var, bende var. Çok büyük hayranım mı dedi. Aha, çok büyük hayranım dese verir. Benim bitti. Dı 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 dı. B'ye. Aa, B'nin ne olduğunu şimdi fark ettim. Yapamam. Tobias, Tobias. Ya Tobias'ı var. Arkadaşlar, Joker Sadık Dost'a karşı. Bana bir kayıcı veya tilki verecek var mı? Lütfen yoruma yazabilir mi? Lütfen. Bir kayıcı veya şey bir kayıcı ve tilki. Köpek kiti de olur. Lütfen. Lütfen. Neyse, ben Joker Sadık Dostumu çıkartayım da. Çıksana. Ben de yok. Hayır, ben geliştirmek istemiyorum. Ben geliştireyim ya da. Büyüyünce belki daha değerli. Aa, aman tanrım, çok çirkin. Bir kere daha büyüttüm belki de. Ne yapıyor ya? Benim bir yerisi taşımak istedi. Hayır. Var. Suzik. Öyle kadar da var. Ha, bu bile aşağı attı. Ay, gerizekalı kendisi de aşağı attı. Annesi de. Annesi teyze atmış. Bak bende Joker Sadık Dost var. Ne veriyorsun? Ay. Bu da son takasımız arkadaşlar. Glitch bende var.
Benim bitti derse. Ev hayvan değil, bana gösterebilir misin diyorum. Hayır hayır. Aynen kediye vereyim kesinlikle. Aynen. Çabucun. O çeyrek. O çeyrek çok benziyor. İstemiyorum. Evet, söyleyeyim, göstereyim. Arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Çünkü siz bakmayacağınızı biliyorum. İnşallah katmışsınızdır. Çekilişe katılıyorsunuzdur. Hoşça kalın. Bay bay. Mutlu kalın.